Kamasunta YouTube Channel topluluğunun bilgiye ve doğrulara değer veren güzel insanları merhaba. Yine sıra dışı bir içerikle birlikteyiz. Yaptıkları ve yaşadıklarıyla bir döneme damga vuran ve tarihte yer edinmeyi başaran en ünlü hayat kadınları ve inanılmaz yaşam öykülerini sizler için derledim. Kimi zaman kurşuna dizilen, kimi zaman cadılıkla suçlanan, kimi zamansa emrindeki silahlı adamlarla ülkelere kök söktüren kadınların öykülerini izleyeceksiniz. Birçok filme, kitaba ve hatta dizilere konu olan hayat kadınlığı kavramının geçmişi Antik Yunan'a kadar uzanır. Günümüzde hala kullanılan bir terim olan bu kavram, geçmişinde pek çok acı ve trajik öykü barındırır. Dostlar, bu arada kanala abone olup bildirim zilini açıp yorumlarınızla kanalıma destek olmayı lütfen esirgemeyin. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi başlasın video. İlk sırada Phryne var dostlar. Milattan önce 4. yüzyıldan kalma eski bir Yunan hayat kadınıydı. En iyi hatip Hyperides tarafından savunduğu suçsuzluk davasıyla bilinir. Gerçek adı Neserate olan antik Yunan döneminin en meşhur hayat kadını olarak da biliniyor. Güzelliği dillere destan olan hatunun bilinen adı ise Phryne. Dönemin en ünlü ressamlarına ilham kaynağı olmayı başardı. Heykeltıraş Praxiteles'in sevgilisi olduğu rivayet edilen Phryne, antik Yunan'da ilk çıplak kadın heykeli modeli olarak da ünlendi. Phryne'in hayatındaki en bilinen olay onun duruşmasıdır. Duruşma sırasında avukatı Phryne'in elbisesini yırtmış ve Phryne'in güzelliğinden etkilenen hakim onu serbest bırakmıştır. Gerçek adı Sarah Pridon olan ve aynı zamanda Sarah Pridon olarak da bilinen Sally Salisbury, 18. yüzyılın başlarında Londra'da ünlü bir fahişeydi. Toplumun birçok önemli üyesinin de sevgilisiydi. 1692-1724 yılları arasında yaşayan Sally Salisbury bir dönemin Londra'sında tüm aristokratların en gözde ismiydi. Bir tartışma sırasında ziyaretçilerden birini yaralayan Salisbury hapse atılmıştır ve hatta yine hapiste olduğu bir dönemde uyuşturucu kullanımı nedeniyle genç yaşta hayatını kaybetmiştir. Veronica Franco, 16. yüzyıl Venedik'inde bir İtalyan şair ve fahişeydi. Kayda değer müşterileri feminist savunuculuğu, edebi katkıları ve hayırseverliği ile ünlüdür. Ayrıca dönemin en popüler ve tanınmış isimlerinden biriydi. Hatta Veronica Franco'nun Kral 3. Henry ile yakınlaştığı dahi söylenir. Güzelliğinin yanı sıra Cadı olarak yargılanmasıyla da dikkat çeken Franco, yaptığı etkili savunma ile kurtulmayı başarmıştı. Lulu White, Storyville döneminde New Orleans, Louisiana'da bir genel ev kadını, tedarikçisi ve girişimciydi. Egzantrik bir figürdür kendileri. Mücevher sevgisi, birçok başarısız iş girişimleri ve New Orleans'ta 1880 yılına kadar uzanan sabıka kaydı ile dikkat çekti. 1800'lü yılların New Orleans'ında yaşayan ve en önemli simalarından biri olan Lulu White, kişiliği ve nezaketiyle de insanları kendine hayran bırakmayı başarıyordu. Bu hayranlık ve şöhretin etkileri günümüze kadar geldi. Dünyanın pek çok bölgesinde Lulu White'ın adını taşıyan caz kulüpleri açıldı. Sada Abe, 18 Mayıs 1936'da sevgilisi Kishizo Ishida'yı penisini ve testislerini kesip kimonosundaki çantasında taşımadan önce erotik boğulma yoluyla öldüren bir Japon geisha ve fahişeydi. 20. yüzyılın başında Japonya'da yaşayan Sada Abe'yi neredeyse tüm Japonya tanıyordu. Kıskançlığı ile nam salan Abe, kendisini aldatan sevgilisini parçalayarak öldürmesiyle yaşadığı döneme damga vurdu. Polise yakalandığı sırada kimonosundaki çantada sevgilisinin penisi bulunan Abe, idam isteğiyle yargılanmasına rağmen 5 yıl hapis cezası aldı. 19. yüzyıl İngiltere'sinin en beğenilen kadınları arasında olan Catherine Walters'ın ziyaretçileri arasında krallar bile vardı. Hyde Park'a gittiği zamanlarda hayran kitlesini de peşinde sürükleyen Walters, zengin ve mutlu bir kadın olarak genç yaşta emekli olmayı tercih etti. Yaptığı egzotik danslarla dikkat çeken ve Mata Hari adıyla bilinen genç kadın, Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya için ajanlık yaptığı iddia edilerek kurşuna dizildi. Aslında iddia doğruydu. Mata Hari, Birinci Dünya Savaşı yıllarında dansçı kimliği altında Almanya hesabına çalışan bir casustur. Hollandalı olan Mata Hari'nin asıl adı Margaretha Gertrude Zelle'dir. Mata Hari ismi Malay dilinde şafağın gözü, Hint dilinde ise şafağın göz bebeği anlamına gelir. Hollywood efsaneleri arasına da girmeyi başaran Mata Hari, kadın casus Mata Hari filmleriyle sinema dünyasında da uzun yıllar anılmaya devam etti. Ching Shi olarak bilinen Zheng Yi Sao, 1801'den 1810'a kadar Güney Çin Denizi'nde aktif olan Çinli bir korsan lideriydi. 1775'te Shi Yang olarak doğdu. 1801'de 26 yaşında Zheng Yi adında bir korsanla evlendi. Çalıştığı genel evi basan bu korsanla büyük bir aşk yaşamaya başlayan Ching Shi, kocasının ölümü sonrası tüm mürettebatı kontrolü altına aldı. 300 gemisi ve 40 bine yakın adamıyla azılı bir korsana dönüşen Ching Shi yaptığı seferlerle Çin'e kan kusturdu. Dostlar, zaman ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun.